Mesele tahıl meselesi.
Hı hı.
Tahıl koridoru tabii ki Türkiye sayesinde, Türkiye'yi unutmayalım. Türkiye hem bir tahıl arzı bakımından hem de tarım arzı demek lazım. Çünkü gübreyi falan da içerisine sokmanız lazım. Hem de enerji arzı bakımından son derece kilit ülke konumunda, merkezi ülke konumunda, belki de merkezi devletler topluluğu içerisinde lider ülke konumunda. Unuttuğumuz bir şey var. Bugüne kadar efendim devamlı olarak sadece Ukrayna'nın efendim tahılı çekildiği, halbuki bugün dünyanın %18'ini Rusya, %9 mertebesinde Ukrayna tarafından gerçekleştiriliyor. Yani bu konu iyi ve şimdi başlayacak. Şimdi Türkiye'nin birinci öncelikle çok Türkiye'nin desteğinin yanı sıra uluslararası koşullar Aliyev'in elini rahatlatıyor. Tabii 2020 anlaşması vardı. 10 Kasım 2020 anlaşmasının garantörü ve barış gücü. Nerede? Ermenistan'da. Tabii Ukrayna Savaşı'yla meşgul, ambargolarla başı dertte. Hele şu sıralar Harkiv'de dramatik bir çekilme. Rusların bir başka yere bakmasına izin vermiyor. Enerjide Rusya'ya alternatif olarak Azerbaycan'ı gören Batı'nın Aliyev'i üzmesi de çok zor. Yani bütün baktığı zaman yani Türkiye bu konuda Rusya'nın Güney Azerbaycan'da yapamadığını, hatta Ermenistan'daki Rusya Federasyonu tarafından yerine getirilmesi gereken barış gücü unsurlarını bile Türkiye'ye teklif edebileceği hiç de öyle efendim düşünce ortamından uzak tutmamak lazım. Tabii Bakü'ye göre çok açık bir şekilde her iki tarafa da bakmak lazım. Ermeniler arazilere ve yollara mayın döşediler. Bununla oluyor. Ve ama bombalanan yerlerde, ama şunu söylememiz lazım. Bütün çıbanbaşı neresi olduğu Rusya Federasyonu'nun Dağlık Karabağ bölgesinde, yani barış gücü olarak orada bulunuyor ve buranın mutlaka bir şekilde halledilmesi lazım. Şimdi